Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu hafta da tam Store'da verilen %20 indirimin nasıl tekrardan kullanıldığını göstereceğim sizlere. Tarihimiz 31 Ocak 2025. Genellikle haftada bir, örnek veriyorum 10-15 günde bir böyle %20 indirim veriliyor. Bunların tekrardan nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Buradan indirim kodunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Google üzerinden Tam Game Store'ya giriyoruz. Burada zaten tüm ürünler üzerine çıkıyor. Burada istediğiniz silahı aratabiliyorsunuz. Tüm ürünler diyebilirsiniz veya Battle Pass ürünleri de diyebilirsiniz. Hani ekipmanınıza ne eksikse. Burada seçtikten sonra arkadaşlar, ben şu an bir eksiğim olmadığı için, ki bir dahaki videoda göreceksiniz. Bir eksiğim olmadığı için sadece alabildiğim Sevgililer Günü çikolatası var. Bunu alacağım hemen. 21 KTG diyor. Bunu hemen kupona girdikten sonra çok güzel. 16.896 diyor. 30 TG ile kaçırıyorum. Bunu 1'e düşürüyorum. 8000 TG'ye düşüreceğim. Çok güzel. Hiç problem değil. Maksat videoyu sizlere gösterebilmek. Şu an istediğim ürünü aldım. Yalnız tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. Bu kuponu bir defa kullanabiliyoruz. Bunu tekrardan sizlere teyit ediyorum şu an. Örnek verdim. Bu ürünü almak istiyorum. 30 günlük sepete ekledim. Sepete geldi mi? Uygula dediğinde bu indirim sadece hesapta bir defa kullanılıyor diyor. Yani buna çok dikkat edin. Ben bu hatalara ilk başlarda çok düşüyordum. Şu an düşmüyorum açıkçası. Aslında düşüyorum ama <laughs> önemsemiyorum. İyi seyirler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar dilerim.